Peki bir şey soracağım. Evleneceğiniz kadın tipi, Beren Saat gibi bir kadın tipi mi?
Ya onu geç şimdi. Beren Saat kaç yaşında, ben kaç yaşında, tip ne naz.
Hayır yani yaştan değil hocam, bekar bir insansınız yani. Urla'da topraklar var, Antalya'da arsalar, yedi yüz metre ev.
Onları ben, onları e, artık konuşmayayım. Çünkü gene kalkacaklar, manşet çekecekler, köşelere taşıyacaklar falan. Neydi bunlar, özel şeyler.
Ama yani biz sizin özelinizi de merak ediyoruz.
Dursun. Sonra ben ben bu, bak bir şey söyleyeyim. O zaman bir şey söyleyeyim. Ben bu evlilik meselesini eskisi gibi düşünmüyorum. Büyük ihtimalle bunu devreden çıkaracağım.
Niye hocam öyle? Evliliğe küstünüz.
Ya düşünüyorum, taşınıyorum. E, ağırmayan başıma niye ben e, çabut sarayım?
Ne saracaksınız hocam?
Ağrımayan başıma niye çaput sarayım?
Aa, kızlar eylem. Ne diyorsunuz? Hocamızı istemez misin şöyle bir hanımla?
Çaput olduk.
Hayır.
Aa.
Tabii her, se- sevgi bir sevgisiz bir hayat boş bir hayat.
Ya o bir teşbih yani. Estağfurullah, ne alakası var?
<laughs> Yani sevgisiz.
Boş bir el, ha?
Sevgi önemli.
Aşksız hayat, sevgisiz hayat boş bir hayat diyor.
Aşksız hayat.
Yalnız be şimdi doğrudur.
<laughs>
Sevgi için illa imza atmak gerektiğine inanmıyorum ben.
Nasıl yani? Nikahsız oturabilir misiniz hocam?
Zaten şimdi ben e, senelerce avukatlık yaptım ve çok boşanma davası aldım.
Ama bir şey soracağım. Nikahsız oturabilir misiniz?
Boşanma davası çok aldım Petek Hanım. Bir şeyi gördüm orada. Çoğu ayrılıkların sebebi o belediye memurunun önünde atılan imza. Eğer birçok insan o imzayı atmasa o ayrılık olmayacaktı.
Böyle mi düşünüyorsunuz hocam?
Ya gördüm yani, bunlar fenomen.
O zaman bundan sonraki çıkacak, yani hayatınıza biri girerse imzasız yaşayacak. Öyle birliktelik yaşayacaksınız.
İbrahim Tatlıses'in çok güzel bir sözü vardır. Namus belediye memurunun önünde atılan imzadan ibaret değildir der. Bu doğru bir şeydir. Ama tabii evliliğe saygımız sonsuz. Ben de çocuk babası, iki defa evlenmiş bir insanım. O, o tabii o hayatın e, hakikaten saygın kurumlarından biridir ama benim benim gibi insanların bunu yeniden düşünmesi lazım.
Sizin kızlarınız mı var hocam? Peki kızınız mı, oğlunuz mu vardı? Kızınız var mı hocam?
Üç oğlum bir kızım var benim, iki evlilikten.
Peki kızınız, kızınız dese ki baba ben nikahsız yaşayacağım, belediye nikahı olmadan.
Hayır, olmaz.
Ama işte.
Peki siz niye yaşıyorsunuz öyle?
Ben öyle, kim dedi?
Yaşayacaksınız, öyle bir karar aldınız.
Hayır, öyle bir karar almadım. Yani evlenmeme kararı almak demek, öyle yaşamak demek değil.
O zaman hayatınızda hiçbir kad-
Siz benim yaşımın kaç olduğunu biliyor musunuz?
Şimdi sanki yirmi beş otuz yaşında biriyle konuşuyorsunuz ya, ben bundan sonra e, tamamen tek başıma, sen bir de benim evimde kaç bin kitap olduğunu biliyor musunuz? Kaç dilde okuduğumu biliyor musunuz?
O zaman siz hiçbir zaman...
Onlar beni bunlardan müstahni kılabilir.
Peki o zaman siz diyorsunuz ki hocam belediye...
Bundan özeline de girmeyin zaten. Orayı bırakın.
Yani hiçbir zaman hayatınıza bir kadın girmeyecek.
Ben öyle bir şey diyebilir miyim? Ben Allah mıyım? O kararı Allah verir. Ne münasebet?
Ama evlenmeyeceğim diyorsunuz hocam. Belediye nikahı evlilikleri kısa sürdürdüğüne inanıyorum diyorsunuz. Yanlışım varsa düzeltin lütfen.
Şimdi beni konuşturacaksın. Hukukçu bir adamım. Konuşacağım, mesleğimi taciz edecek bu konuşma. Şimdi Türkiye'de bütün beraber yaşayanlar e, resmi belediye nikahıyla mı yaşıyor? Peki böyle yaşamayanlar zina mı işliyorlar? Yani bu, burası Müslüman bir ülke.
İşlemiyorlar mı hocam?
Yani bunun başka şartları da var ve bunu kullanıyor insanlar. Ben kullanacağım anlamında söylemiyorum. Yani hoca nikahı diye bir şey yok.
Yani hoca nikahı yapacaksınız, belediye nikahı yapmayacaksınız.
Bakın ben daha net bir şey. Ben Hanefi mezhebine mensubum. Mezhep itibariyle bir Müslüman olarak. İmam-ı Azam'a göre nikahın esası tarafların icap ve kabulüdür. Bunun tescil ve ilanı çocukların toplum önündeki durumunu sağlamlaştırmak içindir. Dolayısıyla Müslüman bir adama sen belediyenin önünde imza atmadın, o halde filan hanımla beraber oldun, sen cürüm işliyorsun diyemezsiniz.
Kadının hakları ne olacak hocam?
Zaten Türkiye'de işin gittiği yer buradır.
Kadının hakları ne olacak?
Ben parlamentoda çalıştım. Parlamentoda yüzü aşkın insan var. İkinci, üçüncü eşi olan. Bu insanlar ahlaksız veya Müslümanlığa aykırı hareket eden insanlar değil.
Değil, ben de öyle demiyorum ama kadının hakları ne olacak peki hocam?
On, kadın haklarını vicdan tayin edecek. Evlenince kadın hakları dört dörtlük oluyor mu? Şimdi son kanun muvaciyesinde iki bin birden beri yürürlükte olan medeni kanuna göre ne yapıyor? Evlenmeden önce bir mukavele noterin önünde boşandığımız zaman sen sağ ben selamet valizini alan gidecek. Zırnık alamazsın. Ama ben öyle insanlar biliyorum ki hiç böyle bir mecburiyeti olmadığı halde o beraber olduğu kadının bütün hayatını garantiliyor. Bu her şeyden önce vicdan ve imkan işidir. Tabii imkan da lazım.
Ama sizin imkanınız var hocam, niye belediye nikahı yapmayacaksınız?
Benim imkanım da var, vicdanım da var. Ben size böyle ben yapacağım demedim. Ben olanları konuşuyorum.
Size göre belediye nikahı yapmak ama evliliği bozuyor.
Hayır, bozmuyor.
İmza.
Sevgiyi zedeliyor.
Yani beraber yaşamaktan bahsediyoruz.
Şimdi o imza ile Ben işi garantiye aldım.
Yani beraber yaşamakta evli e, olduğunu e, şey yapıyorsunuz, vurguluyorsunuz. Artık evliler beraber yaşıyorlar, evli gibiler.
Şimdi bakın, eğer Müslüman bir ülkenin Müslüman insanlarından söz ediyorsak, beraberliğin meşruiyetinin tek şartı belediye nikahı değildir. Bunu diyorum ben bir ilim ve fikir adamı olarak. Bunu bana uygulamaya kalkmayın. Ben kendim için söylemiyorum bunu. Şimdi diyecekler kendim için istiyorsam namertim. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanımızın meşhur sözüdür.
Ama biraz evvel dediniz hocam.
Ha, hayır, hayır öyle değil.
Benim kulaklarım yanlış mı duydu kızlar? Hande ne diyorsunuz?
Ne dedim? Ne dedim? Söyle.
Belediye nikahı yapmak şart değil. Zaten beraber yaşamak evlilik gibidir. İmza
Evet.
E benim için,
işi bozuyor demedi mi hocamız?
Evet.
Söyle.
Evet.
evet söyledim aynen.
Evet.
Benim için demiyorum ama siz olayı getirip bana hemen, e,
Aa hocam ama ben size soruyorum, siz de yani e, kimle konuşacağız bunu? Sizin fikri evlilikten açıldı konu.
ben şimdi
Evlenmeyi düşünmüyor musunuz? Hayır ben düşünmüyorum evlenmeyi dediniz.
hayır düşünmüyorum da demedim.
Ama beraber yaşarım demişti hocam.
Yani şöyle dedim, eskisi kadar evlenme meselesine ağırlık vermiyorum. Çünkü benim yapacak bin türlü işim var. Yani onunla daha fazla meşgul olamam. Onu dedim. Yoksa işte Arda Uskan yazmıştı geçenki programımızı. Öyle biri çıkar, öyle bir voltajla beni çarpar ki hem evlenirim hem de ne istediği istiyorsa istediğini veririm demişim. Dedim mi öyle bir şey?
Evet dediniz hocam.
De, peki o zaman demek ki öyle.
Peki böyle bir voltaj çıktı şuradan içeriye girdi. Siz
Girsin çarpsın da o zaman konuşalım.
<laughs>
Öyle değil mi?
yani belediye nikahı kıymayıp beraber yaşayabilirsiniz. Zaten evli gibi sayılırız diyorsunuz.
Efendim bakın, hayatın kanunları, ahlakın kanunları, bir de sivil yani medeni kanunlar var. Hepsine saygım var benim ama hayat bir insanı medeni kanunla değil de hayatın kanunlarıyla meşruiyet sağlama durumunda bırakıyorsa buna da saygı duyalım. Yani dünyada belediye önünde imza atmamış ama beraber yaşayan insanların hepsini ahlaksız, gayrimeşru mu ilan edeceksiniz? Böyle bir şey yok.
Ben sizi soruyorum hocam. Öyle bir genelleme yapmıyorum.
E ben de diyorum ki böyle ilan edemezsiniz. Şimdi benim gözümün önünden ne isimler, resimler geçiyor. Bunların hepsi ahlakan da mazbut, Haklara da saygılı, sevgiye de saygılı, beraberliğe de saygılı ama birçoğunun resmi imzası yok.
Mesela
Ne yapacağız şimdi?
Bir şey yapmayacağız. Onlar kendi hayatları. Biz karışamayız. Biz bir şey söyleyemeyiz.
E siz de benimkine karışmayın o zaman.
Ben sadece karışmıyorum hocam. Ay hocam bir şey söylüyor. Tam üstüne gidiyorum, soruyorum. Ondan sonra hop buyurun bir şey soruyordunuz.
Şimdi hocam tamam, sizi çok seviyorum ayrıca, onu da söyleyeyim. Kitaplarınızı da okudum. Ama şimdi şu anda az önce söylediğinizde Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevginiz, saygınız ama nikah, yani medeni nikah diye adı altında Türkiye Cumhuriyeti kanunlarından sonra olmuştur. Yani biz bunu korumamız lazım.
Belediye nikahından bahsediyorsunuz.
Evet, belediye nikahı Türkiye Cumhuriyeti'nin bize yani nikah, yani resmi nikah. Hem çocuklarımız için hem toplum için tek eşlilik, tek sevgi, tek aşktır yani bana göre.
Size göre, sizin fikrinizi aldık. Bir de ben kızların fikrini almak istiyorum bu konuda.
Bir, yalnız bir, bir cümle.
Eylemcim,
Şimdi Atatürk'ü diyerek e, her şeyi onun arkasında e, dokunulmaz kılmaya kalkmayın. Bunları konuşalım. Şimdi ben size şöyle bir şey sorayım. Cumhuriyet kanunlarına saygılı olduğunu söyleyenlerin ve tek eş, tek evlilik, tek aşk nasıl oluyorsa bu hayatın kanunlarına aykırı diyenlerin kaç tanesi tek kadınla hayatını geçiriyor? Mertçe ve erkekçe konuşsunlar. Yani tek kadınla, tek kadınla fiilen yaşamak gibi bir iddia mı var? Buna sonsuz saygı duyarım. Geçen gün Ali Rıza Demircan benim mektep arkadaşımdır, ilahiyatçı, değerli, ilkeli bir insandır. Dedi ki bakın çıktı. Bakın bunu söyleyecek kaç adam var? Ben dedi hayatımda çocuklarımın annesi olan kadın dışında bir kadın tanımadım. Böyle bir mefhumum yok benim. Eğer böyle bir tek evlilikten bahsediyorsanız bunu takdis ederim. Ama herkesin cebinde beş tane garsonyer anahtarı, elli tane kadınla beraber olacak, sonra da tek eşlilik edebiyatı. Bu riyakarlıktır, saçmalıktır ve utanmazlıktır. Sadede gelelim, onu konuşalım. Ben sorun budur benim.
İmza işini.
Tek eşle mi yaşayacaksın? O zaman işte Ali Rıza Demircan'ın söylediğini söyleme haysiyetine sahip olman lazım. Yoksa ben birçok kadınla beraber olurum ama sorumlulukları altına girmem.
Peki Hande,
Gelen ağam giden paşam, işi biter, selametlerim gider.
erkekler tek eş, hocamızın dediği gibi tek eşli yaşayamıyor mu? Bir tane, iki tane, üç tane mi yani?
E, ailemizde yani hani sonuçta geniş bir aileden geliyorum ben de hiç e, tersini görmedim. Tek eşli. Hani biz böyle gördük.
Hepsi tek eşli.
Tabii ki.
Eylem?
Evet.
Tabii tek eş tabii ki. Yani Te- Biz e,
Bu tek eşli kelimesi çok kaypak, çok riyakar, çok ikiyüzlü, asla güven vermeyen bir tabir. Bakın ben otuz beş yıllık hukukçu ve yetmişin üstünde boşanma davası yürütmüş bir avukat sıfatıyla söylüyorum.
Evet.
Tek eşliliği ne demek bu? Tek kadın.
Tek kadına bağlı.
Niye bunu kullanamıyorsun? Tek kadınla mı beraber sen hayatını geçirmek istiyorsun? Bu saygın bir şeydir ve Kur'an-ı Kerim'in söylediği de budur. Eğer mutlu olacak, problemsiz bir hayat yaşayacaksanız tek kadın. Ama yok efendim, kadın sayısı sınırlanmayacak, nikah sınırlanacak çünkü ben sorumluluk altına girmiyorum. Kadın başına ne hal gelmişse gelmiş, çocuk doğmuş, o perişan bilmem ne sürünecek. Böyle, böyle bir şey mi biz e, amaçlıyoruz? Soru budur. Tek eşlilik filan bu, bunun bu, bu haysiyetli bir tabir değil. Ne zaman bu haysiyetli bir tabir? Tek eş ve tek kadın. Bunu diyen adamın elini öperim. Bu hakikaten saygın bir adamdır. Demin Hanefilikten bahsettik. Onun baş mimarı İmam-ı Azam.
Bunu demek zor mu peki hocam?
İmam-ı Azam bundan bin üç yüz yetmiş yıl önce yaşadı. İnsanlığın o muhteşem hukuk dehası. Benim çalıştığım alanlardan biri, iki kitabım var İmam-ı Azam'la ilgili. İmam-ı Azam Halife Mansur'a diyor ki, evet Kur'an-ı Kerim bazı şartlar muvacehesinde birden fazla kadınla evlenmeye izin veriyor ama Allah'ın tercihi bir kadınla evli kalmaktır diyor halifeye. Sen de onu tercih et ve kendi onu tercih etmiştir. Bakın bin üç yüz yıl öncesinden ve yaşadığı dönemin ülkenin en zengin ipek tüccarı bir insandan bahsediyoruz. İmam-ı Azam, yani kutsallaştırılmış bir insan halk nezdinde. Tek eşle yaşamıştır. Tek eşli ve tek çocukludur.
Peki neden erkekler için zor bu tek eşli olmak? Tek yani bir Eyleme soralım. Eylem çünkü yurt dışında da yaşıyor.
Be benim için zor değil bana soruyorsan.
Gurbette bir sürü Türk vatandaşımız var. Sen ne diyorsun?
yani e, sonuçta tabii ki evlilik bir hayatı nasıl dev- devam ettiriyoruz? O bir kişiyi bulmak, o bir se- e, o bir aşkı, daha bir güzel, hani niye bir şey arıyoruz değil mi? Yani daha güzel e, e, evim az olsun, daha güzel bir gün daha güzel bir şey yapayım. Ben de daha o tek bir e, aşkı ararım yani ve tabii ki bir e, evlilik yani olması
E daha,
Peki karşı taraf
lazım.
efendim gayet tabii.
tek hanımla birlikte olmayı becerebiliyor mu?
Becermesi lazım yani.
Şimdi bir, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Becermesi
Bir,
Yetinmeyi bilmek lazım.
lazım yani.
şimdi siz bunu
Yetinme, yetinmeyi bilmek lazım.
Bir hanım yapabiliyorsa bir erkek yapması lazım yani.
müsaade eder misiniz? Karambole gidiyor konu. Şimdi bunu derken siz Eylem Hanım,
Evet.
Bu nikahlı tek olalım ama adam istediği kadar kadınla da beraber ol.
Hayır, hayır canım.
Hah işte, işte mesele burada.
Ama onu anlatmadı zaten o.
Evet mi hayır mı? E tamam, o zaman tek eşlilik ne manada, bunu bir değerlendirelim.
Benim
Tek kişi, tek hanımla sevdiği erkek olacak.
Evet.
Yani gözü sağa sola kaçmayacak, çapkınlık yapmayacak ya da ikinci eşi almayacak, üçüncü eşi
Peki ben şimdi ben şimdi size sorayım.
Tabii ki olmayacak.
almayacak, değil mi?
Yani <chuckles>
Tek eşlilik edebiyatı yapanların kaç tanesi bu anlamda bir tek eşlilik istiyor veya yaşatıyor? He?
Bilmiyoruz.
Vallahi ben biliyorum.
Yani çok eşli olan isimleri bilmiyoruz ki hocam.
Yalan söylüyorlar.
Hani sizin, hani ne bileyim e, ben tek eşliyim diyen adamı da ben pek fazla duymadım.
Yalan.
Sen duydun mu?
E gördün mü işte cevabı verdin.
Ama ailelerimize bakarsak evet onlar tek eşli. Hande'nin de ailesi, Eylem'in de ailesi. Ama ne bilemeyiz tabii ki de. Ne oldu ne bitti.
Tek eşlilik iddiasında, davasında olanların demin ismini verdim. Herkesin de bildiği bir isimdir. Ali Rıza Demircan gibi çıkıp toplumun önünde diyebilmeli ki ben çocuklarımın annesi dışında bir kadın tanımıyorum.
Ne güzel.
İşte tek eşlilik, saygı duyulacak tek eşlilik budur. Bunu diyebilene helal olsun.
E tabii ki.
Aksi takdirde ben buradan gider, buradan çıkar.
Peki biri çıkıp derse, hocam derse ki ben tek eşli değilim.
Bunlar martaval.
Söylüyorum, itiraf ediyorum derse. Onu nasıl karşılamalıyız?
Derse benim meselem değil ki, o zaman o dediği neyse onun icabını ve şartlarını kendisi sonuçlarına katlanacak. Bana ne, ben ne yapayım?
Mesela sevgili Erman Toroğlu hocamız, bilmiyorum e, izlemiş miydiniz? Hatırlarsanız eğer e, ben de işte e, demişti ki evet ben tek eşli değilim demişti sevgili Mesut Yarın programında.
Bakın o da bir haysiyettir. O da bir o da bir ciddiyettir ve riyakarlıktan uzak bir de adam itiraf ediyor bunu. O da bir şeydir.
Sen nasıl karşılardın Hande?
Ama bir de böyle tek eşlilik edebiyatı yapıp ondan sonra da sayısız beraberlikle, ayıp olan bu.
Hanımla beraberlik kuran.
Ayıp.